Merhaba, Trio Deniz'den Nalan Okuyucu ben. Prestige'in özel tanıtım günlerinden M serisinin yeni yıldızı M yediyi görmeye geldik. Gelin birlikte keşfedelim. Prestige markasının yenilikçi tasarımı olan çok gövdeli motor yat serisinden M yedi, yedi buçuk metre en, on sekiz metre boyuyla size yaklaşık dört yüz metrekareye yakın bir konfor alanı sunuyor. M yedi, biri master kabin, biri V I P, iki tane de twin kabin olmak üzere dört kabinden oluşuyor. Teknenin arka kokpit alanında görmüş olduğunuz tasarımın yanı sıra bir de masa ve çevresine U şeklinde konumlandırılmış oturma grubu versiyonu bulunmakta. Bu versiyonda arka yürüme yolları gördüğünüz gibi birleşiyor. Alışılmış tekne üretim kültüründen ziyade kendinizi evinizde hissedebileceğiniz farklı mobilya opsiyonları mevcut. Geniş camlarla çevrili salon, doğal ışıkla dolu ve denizle iç içe bir yaşam alanı. Mutfak tercihe göre burada konumlandırılabiliyor. Buzdolabı, bulaşık makinesi, geniş saklama alanları, çamaşır makinesi ve tam donanımlı uzun seyirler için ideal. Prestige, alışılmış PowerCat kültürünü farklılaştırdı. Gördüğünüz gibi baş tarafta master kabin ve V I P kabine ulaşabiliyorsunuz. Full genişlik kullanılan ve teknenin baş tarafına konumlandırılmış benzersiz bir master kabin. Aynı güvertede bulunan V I P kabine de buradan ulaşıyorsunuz. Son derece büyük, kullanışlı, aydınlık ve kendine ait bir banyosu olan bir V I P kabin. Teknenin diğer iki kabinine oturma grubunun arkasındaki merdivenlerden rahatça ulaşabiliyorsunuz. Merdivenlerden indikten sonra sağ tarafta V I P kabin büyüklüğünde kendine ait bir banyosu olan üçüncü kabin ve sol tarafta ise kendine ait bir banyosu olan dördüncü kabin bulunuyor. Teknenin sol tarafında bulunan dördüncü kabinde iki tane de yatak var. Bu teknede iki adet de mürettebat kabini bulunuyor.
Teknenin flybridge'ine erişim tek bir merdivenle ister teknenin içerisinden ister teknenin dışarısından ulaşılabilecek şekilde tasarlanmış. Teknenin salonunda olduğu gibi flybridge'ini de modüler mobilyalarla donatabilirsiniz. Teknenin flybridge'indeki güneşlenme alanı alışılmışın dışında baş tarafa konumlandırılmış. M yedinin geniş flybridge'i açık hava yaşamının kalbi. İkinci dümen istasyonu, büyük bir güneşlenme alanı, masa ve hardtop ile konfigüre edilebilir. Sizi temin ederim, on sekiz metre bir teknede bu kadar büyük, geniş ve ferah bir güneşlenme alanı bulamazsınız. Prestige M yedi iki çarpı beş yüz elli Volvo Penta D sekiz V-Drive motorla donatıldı. Prestige M yedi üç kelimeyle anlatmamız gerekse denge, alan, zarafet deriz. Prestige'in imzasını taşıyan bu model farklılık arayanlar için çok özel olarak tasarlandı.